Bu daha başlangıç. Pes etmeyeceğim, mücadele edeceğim ben arkadaşlar.
Vallahi Ayşe'cim bu saatten sonra ne yapsan olmaz. Hiç sanmıyorum. Yani Kerem gardını indirecek olsa bile iki yüz elli kişinin yanında indireceğini hiç sanmıyorum. Bir de Ceyda faktörü var. Baksana nefes aldırmıyor.
Evet.
Acaba böyle romantik bir yerlere mi gitseniz? Böyle acayip romantik. Hani insanın böyle oraya gidince aşık olası gelen yerlerden. Öyle bir yere mi gitseniz?
Gonca, Kerem zaten bana aşık, aşığız biz.
Canım biz aşık değil demiyoruz ki ya. Biliyorsun ne demeye çalıştığımı. Bir şey bulmaya çalışıyorum. Ne yapayım ya?
Hadi mekanı bulduk diyelim de Kerem'i nasıl çıkaracağız şirketten? Koltuğundan kalkmıyor.
Benim aklıma bir şey geliyor. Asansör. Asansör var işte, asansör.
Harika fikir. Muhteşem gerçekten.
Kızım bir dalga geçme, dinle. Bak şimdi asansöre bineceğiz, biz asansörde kalacağız. Ben fenalaşacağım, panikleyeceğim falan. Asansöre biner binmez benim anksiyetem zaten kendiliğinden tutuyor.
Ayşe'cim basıyor işte oralar seni. Sağlığını tehlikeye atamayız ya. Saçmalama, yapamayız öyle bir şey.
Yok yok Ayşe, yapamayız, kusura bakma.
Arabesk şeyler mi dinliyorsun eve gidince? Ne yapıyorsun? Kendini ölüme mi hazırlıyorsun? Nedir ya?
Evet, öyle yapıyorum. Arabesk dinliyorum. Ne yapayım? Ben bu işi becermek için her şey yapacağım. Elimden ne geliyorsa yapacağım. Volkan, sen asansör nasıl çalışıyor? Daha doğrusu asansör nasıl çalışıyor? Bir baksana hadi ne olur ya Volkan lütfen.
Ne planlıyorsunuz ya? Neyin peşindesiniz? Efendim anneciğim.
Alo Ceyda. Yelda Hanım'la bu söz ve isteme işini konuşuyoruz. İvedilikle gel. Ha aşağıdaki kafedeyiz.
Ya şimdi olması şart mıydı? İyi tamam geliyorum. Bakın ben gelmeden hiçbir şeye karar vermeyin, tamam mı?
Bekliyoruz bebişim.
Tamam. Ee, Atilla, son aldığın zamdan memnun musun?
Çok memnunum. Çok sağ olun.
Peki genel olarak işinden memnun musun?
Tabii ki, tabii ki ondan da çok memnunum. Anket falan mı var?
Yok. Peki işini kaybetsen ne olur?
Ceyda Hanım, Ceyda Hanım gerçekten ben teslimi geciktirdim diye söylüyorsanız ben bana çok geç gönderdiler. Yoksa ben niye?
Yok. Onun için söylemiyorum. Sana bir görev vereceğim. Eğer onu yapamazsan böyle geç teslim edeceğim bir işin de olmayacak.
Her şeyi yaparım. İnanın bana her şeyi yaparım. Ben amuda bile kalkarım isterseniz. Kalkayım mı?
Yok. Bak. Şuraya bak. Çok zor bir şey değil. Ayşe'nin Kerem'le ilgili ne planladığını, ne yapmaya çalıştığını öğrenip bana söyleyeceksin. Eğer herhangi bir garip bir şey olursa da hemen bana yetiştireceksin.
Peki.
Tamam. Ceyda buralarda yok. Siz mutfağa gidin, işlerinizi halledin. Ben etrafa biraz daha bakıp geleceğim. Hadi.
Kesin yine bana patlayacak bak. Kesin o asansörde tek başına ben kalacağım.
Beş dakikacık ya. Beş dakikacık asansör durdursan ne olur?
Volkan Bey, şimdi ne sebepten dolayı, sebebini bir söyleseniz başıma iş almasam ben hiç.
Ah kardeşim o kadar haklısın ki şu anda. Ama hayır hayır işi için. Vallahi bak. Yoksa ben seni bu kadar darlamam.
Patron sizsiniz ama korkarım ben böyle işlerden. Siz sebebini söyleyin bir.
Allah Allah. Asansörü durdurup ne yapacaklar ki?
Kerem asansörde olacak ama sakın korkma, tamam mı? Kerem'in hayrına yapıyoruz bu işi. Bak bu işin sonunda gerçekten ikramiye alma ihtimalim bile var. Yemin ediyorum sana. Tamam. Tamam. Süper.
Alo.
Burası tamam. Sizde ne durumlar?
Tamam şahane süper. Ee, biz de hazırlanıyoruz. Ben seni arayacağım. Haber bekle benden. Ayşe. Bu da aynı zamanda müşterilerin yaş ve işte cinsiyetlerine göre nasıl bir alışveriş yaptığını grafiklendiriyor. Burada e, bizim anlatmak istediğimiz şeyi de siz tahmin ediyorsunuzdur zaten.
Gonca sen bunları bana neden anlatıyorsun?
Kime anlatacağım başka Kerem Bey? Bunlar çok önemli. Yani I T'deki arkadaşlar bir süre emek sarf ettiler bunun için. Çalıştılar, sabahladılar. Sizi bekliyorlar görmek için.
Tamam da sen bana haber vermiyorsun şu an. Sen beni alçıya aldın burada. Tam bu ufak tefek şeylerle beni meşgul etmeyin. Söyle Volkan'a, o halleder hadi.
Volkan yok, ben bugün Volkan'ı göremedim hiçbir yerde.
O zaman Ceyda oralardadır, hadi ona bak.
Ceyda da yok. Sanki benim şirketim yani. Burada sizi zorlaya zorlaya iş yaptırmaya çalışıyorum. Allah Allah ya. I T departmanı sizi aşağıda bekliyor. Kaç gündür bunu hazırlıyorlar. Çocuklar dün gece sabahladı.
Tamam tamam ineceğim bakacağım.
Sabahtan beri yani sizi bekleyip duruyor insanlar. Bir emek söz konusu olduğundan bahsediyorum size lütfen. Ee, mesela I T'deki Nazan Hanım kahveli kurabiye yapmış kadın. Uyumamak için, mesaiye daha sağlıklı bir şekilde devam edebilmek için yani canla başla çalışan bir insan ruhu söz konusu burada. Ee, ve ben hani bu bunun göz ardı edilebileceğini anlayamıyorum. Siz de hani ben şey yapayım başkalarına göster falan deyince de, dedim ki yani hani...
Gonca! Yeter.
Yani ben sadece emekle ilgili bir...
Ayşe sakin ol, sakin ol Ayşe. Sen daha önce de asansörde kaldın, daha önce de bayıldın, hiçbir şey olmuyor. Yine bayılırsın, yine ayılırsın, hiçbir şey olmuyor.
Sizi gördüğüne çok sevinecek. I T'ciler sizi görünce çok sevinecek.
Ah, siz geçin istiyorsanız ben sonrakiyle inerim.
Olur mu Ayşe'cim, kezban mısın ya? Şey, asansöre de beraber binmeyecek değilsiniz herhalde. Zaten üç kat ineceksiniz aşağı.
Yani iyi madem.
Ah. Alo?
Telefon mu çaldı? Duymadım ben.
Acil mi? Acil mi? Tamam tamam hemen geliyorum. Ee, benim gitmem lazım.
Ne oldu? Ne acilmiş?
Ee, şey müşteri gelmiş, ee, hemen gitmem gerekiyor.
E ben gideyim müşteri geldiyse.
<laughs> Estağfurullah Kerem Bey, olur mu? Ben hemen gidiyorum, şey yapıyorum.
Ne?
Dediğim gibi sen in istiyorsan ben sonra inerim. Şimdi gerileceksen filan.
Niye gerileyim?
Yani birbirimizden kaçabileceğimiz kadar geniş bir alanda olmayacağız ya, o yüzden dedim.
E, olmasın.
Yani şimdi etkilenirsin filan. Kendine güvenmiyorsan diye dedim.
Ne diyorsun Ayşe ya?
Öyle konuşuyorum işte.
Siz yine bir hayırdır, bir oyunlar, tiyatrolar falan.
Biz mi?
Hmm.
Aa. Abi, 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 abi sen nereden çıktın?
Asansörden. <laughs> Ulan be! Ulan vallahi billahi özlemişim be. Yemin ederim özlemişim bu mekanı ya. Hadi git Ayşe, gideceksin sen.
Abi ben nereye gideyim? Sen gideceksen git. Kerem aşağı inecekti.
Benim işim var Kerem'le ya. Konuşmadan hiçbir yere gitmem.
Abi söz ne olur git. Bundan sonra bakkala hep ben gideceğim. Hadi git.
Sen gideceksin tabii. Ama ben Kerem'le konuşmadan hiçbir yere gitmem.
Volkan, görev iptal. Görev iptal. Ya Erkut çıktı ortaya.
Ya Erkut ne alaka şimdi ya? Abi fare gibi her delikten çıkıyor bu herif.
Ne? Fare mi girmiş, çevireyim mi?
Aman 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 kardeşim sen hiç elleme hiçbir şey, aman gözünü seveyim.
E, ne konuşacaksın?
Ya benim iş durumuyla ilgili ya.
Abi gider misin lütfen? Ben seninle sonra konuşurum. Kerem de seninle sonra konuşabilir. Hadi git.
Tamam kızım gideceğim diyorum ya. Bir konuşayım gideceğim ondan sonra.
Bir şey konuşacağım diyor. Sen gideceksen git.
Abi burası asansöre binme yeri, konuşma yeri değil. Sen sonra konuşursun. Hadi git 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 git.
Tamam tamam. Ne, ne, ne söyleyeceksin? Söyle hemen.
Ya ben işimi geri istiyorum ya. Çok istiyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum şu hayatta ya. Ben zaten burayı çok seviyorum. Bu işi de çok seviyordum. Tamam başta bir takım abuk sabuk hareketlerim olmuş olabilir. <laughs> Yapmış olabilirim ama sonra var gücümle canımı dişime taktım çalıştım bu şirket için ben.
Erkut, Erkut tamam tamam da ben seni kovmadım ki. Herkes memnundu senden. Sizin abin hazretleriniz öyle istedi diye sen ayrılmadın mı?
Ya tamam Allah aşkına boş verin abim falan ya. Tamam bırakın onu. Yani bana kalsa hemen gider bugün başlarım işe yani.
Tamam bugün geri dön.
Harbi mi? Allah be!
Hadi tamam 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 yani yalnız bir şey istemiyorum artık. Çok çabuk gaza geliyorsun. Onu yapma. Biraz frene bas.
Ben bir bu mevzuyu bir düşüneceğim ben. Tamam ya lafa tutmayın beni. Gideyim de şirkete bir çaylayayım. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah be.
Asansördeler. Tekrar ediyorum, asansördeler. Plan başlasın.
Heh, tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?